Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Rektörlüğü ile Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi'nin birlikte düzenlediği Üniversite Sanayi İşbirliği ve AR-GE Projeleri konulu panelin açılış konuşmasını Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Kemal Kıymık gerçekleştirdi. Kıymık konuşmasında Üniversite Sanayi İşbirliği'nin en önemli muhatabı olan Mühendislik Fakültesi olarak bu paneli düzenlemenin mutluluğunu yaşamaktayız diyerek sevincini dile getirdi.
Projeleri panelinde hepinizi görmekten mutluluk duyuyoruz ve hepinize hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Son yıllarda üniversite işbirliği çalışmalarında bir hareketlilik görülse de beklenen seviyelerde maalesef ulaşılamamıştır. Özellikle Teknokent, Tekmer, KOSGEB, Santez ve TEYDEB destekleriyle teşvik eden üniversite sanayi işbirliği, üniversitelerin yapılanması ve sanayideki Ar-Ge altyapısının yetersiz olması nedeniyle istenen seviyeye ulaşılmamıştır. Bunu istatistiksel verilerden görmekteyiz.
Panele oturum başkanı olarak Kahramanmaraş Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi Tekstil Mühendislik Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Tasmacı katıldı. Tasmacı panelde şöyle konuştu.
Olduğumuz çalışmalarda gördük ki bu tür faaliyetlerde üniversitenin daha aktif olması gerektiğini, daha üretken olması gerektiğini, daha verimkar olması gerektiğini, buna karşılık sanayi ayağının ise bu tür çalışmalarda daha istekli, daha çekici, proje isteyici, bizi aktiviteye sokucu olarak hareket etmesini. Teknokent zaten aslında üniversite sanayi işbirliğinin gerçekleşmiş bir modelidir kendi içerisinde, ayrı bir şey değil. Dolayısıyla Teknokent ile bizim aramızda ne sanayicinin ne bizim bir mesafe olacak değil. Bilakis Teknokent'i üniversite sanayi işbirliğinin kendisi olarak almamız. Dolayısıyla bununla beraber diğer Teknomer gibi, bizde USKİM gibi birçok laboratuvarlar, KOSGEB gibi birimlerin de ayrılmasına gerek olmadan üniversitenin etkinliğinde ama sanayinin faydasına olarak kanalize edilmesi gerektiği kanaatindeyim.